De bakmadıysam bakacağım. Yok, bakmamışız. otuz bir Ocak'ta bakmışız en son. yirmi beş gün geçmiş. Peki Enkaı hissesinden devam edelim arkadaşlar. Ya ben şu anda hiç şey yapmıyorum çünkü bunların çoğunun çalışması var. Sadece üstünden geçiyorum arkadaşlar. Yani değişik bir şey göremedim zaten. Ee, hep de dediğimiz gibi de olmuş. Desteklerine gelecek dediğimiz desteklerine gelmiş. Şimdi Enkaı hissesinde ne görünüyor? Aşağıda yedi ellisi ve kötüsü de altı seksenmiş. Şu anda kaç arkadaşlar? yediye kadar düşmüş. altı sekseni de varmış yalnız bunun. Yani yedi elli ile altı seksen arasında bir seviyesi varmış. İşte görüldüğü gibi geliyor işte arkadaşlar oraya. Bir bakalım, bir netleştirelim. Belki trendinde değişiklik olur. Bir ay önce bakmışız hemen hemen bu hisseye. yirmi üç gün önce. Bir bakalım. Endeks de düştü ya. Endeks düştü sonuçta. O günden bu yana. Bir bakalım. Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Enkaı güzel bir hisse. Kötü bir hisse değil. Ama Enka'ya biz demiştik ki zamanında on birlere gitmek istiyor demiştik. Bakın. Bu hisse on liraya gitti. Geri çekildi. Düzeltme yaptı. Orada dokuz elli idi de dokuz elliden biraz fazla yaptı. Burada direnci vardı. Yaptı ve geri çekildi arkadaşlar. Yani dokuz elli ile on bir arasında bir seviyeye gitmek istiyordu zaten bu hisse. Ee, yani hemen hemen hedef gördü arkadaşlar. Yani kısa vadede gördü hedefini. Şu anda da mevcut piyasaya göre trendinde. Bir sıkıntı yok şu anda. Trendinde devam ediyor. Yani bunun trendi de arkadaşlar şu zaten. Bakın burada yazılı. sekizlerle yedi elli işte kötü seviyesi var altı seksen oralar yani. Oralarda devam ediyor. Yani benim anladığım kadarıyla şöyle bir durum var. E, bu ise yedi yirmilerde yedi onlarda destek yapmış. yedi onlarda. Dönmüş. Buradan dönmüş. yedi onlarda. Yani oralarda da bir desteği var. Ama <clears throat> biz bir çizelim bir bakalım. Trendten dolayı belki yükselmiş olabilir desteği. Evet. Aynen öyle. Trendten dolayı desteği yükselmiş biraz. Ama ben ne görüyorum? Yet- yeterince güçlü, güzel destek mi? Ona bir bakalım. Orayı teyit edersek tamam, sıkıntı yok. Burası güzel desteği, şurası mesela. Bakın. Evet, burayı kesiyor mu? Bir saniye. Ha, buranın üstünde kalmış. Bunun güzel desteği şurası. altı seksen yine görünüyor sanırım. altı doksan, altı seksen. Aynen öyle. Arkadaşlar aşağıda altı seksene kadar, yani yedi ve altı seksenlere dikkat edelim. yedi ve altı seksen. Ee, şimdi yedi elli e, destekti, burayı kırdı ya. Burası muhtemelen direnç oldu. Bakın direnç. yedi elliyi direnç olarak yan tarafa alacağız şimdi. yedi elli yan tarafa alıyoruz. Ee, bir de yukarıda kaçı var? Hemen ona bir bakalım. Şimdi burada fazla yaptı bakın. Fazla yaptı. Onu sayamayız. Onu sayamayız. Şimdilik ne diyeceğiz biliyor musunuz? Bu hissenin e, hatta sileyim, öyle temiz temiz çizeyim.
Bu hissenin şu anda direnci şu arkadaşlar. Görebileceğim. sekiz otuzlar. Yani aşağıda yedi ve altı seksene kadar, yukarıda e, yedi elli ve kırması halinde sekiz yirmi, sekiz otuz oralar. Şu anda bu trendde arkadaşlar. Yani aynı zamanda aşağıda çizdim ya. Yukarıdaki trendi de bu. Yani aslında şöyle diyebiliriz ya bu hisseye. Bu hissenin trendi şu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir trendi var. altı sekseni verirse burası. Heh, bu. Burası güzel destek. Burası güzel destek. Yani kötüsü iyisi bu arkadaşlar. Kötüsü iyisi bu. Hatta bakın bu buradan geliyor bakın. Bu buradan geliyor bakın. Bunun desteği buradan geliyor. Ee, bunun da direnci buradan geliyor. Yani şuradan geliyor. Bu, bunun trendi bu yani. Burada fazlasını yaptı. Ee, evet. Fazlasını yaptı. Bu. Şimdilik bu bantta arkadaşlar. Şimdilik bu bantta. Ee, yedi elli sekiz yani sekiz otuz sekiz altmış görünüyor. Yani orada bir speküle hareketleri var zaten. Ya ben sekiz ile sekiz elli bir arasında bir seviye demek istiyorum. Yukarıda sekiz ile sekiz ellisi var. yedi elliyi kırarsa aşağıda da yedi ve altı sekseni var. Bu bantta hareket ediyor arkadaşlar şu anda. Evet. Şimdi hedef görmüş. dokuz ellileri on liraları görmüş zaten bu. Ondan bahsedemeyiz. İleride olabilir ama şu anda aşağı yukarı hareketler, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şu anda dalgalı. Dalgalı devam ediyor. Ee, evet. Son durum bu. Kırarsa sekiz elli üstü de kapanış yaparsa acil bir şekilde bakarız ama şu anda e, mümkünse aşağının önlemini alıp o şartlarda bu e, şeylere, e, dalgalanmalara dikkat edelim. Dalgalanmalara dikkat edelim. Bir hisse daha alayım. Endekste dalgalanma olacak gibi arkadaşlar. E, hisselere de yansıyacaktır bu. Hisselere de yansıyacaktır. Dikkatli olalım. Aşağı yukarı hareketlere. Şimdi bir hisse daha alayım. Bir hisse daha alayım. Dolar ne durumda? Dolara bir bakayım. Dolar yedi otuz. yedi otuz üç şu anda.